Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle M C Twins Gamers'la Survival Games oynuyoruz. Son on saniye kalınca videoyu başlatıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üç, iki, bir. Lan burası muymuş?
Of. Alamadık hiçbir şey. Kaç.
Neredesin?
Bak arkandayım.
Koş. Of ya. Fail. Epic fail.
Hani ipik yani.
Ara. Ara burayı.
Yok.
La koca evde bir chest mi olmaz? Koş. Çık oradan sola dön. Bu da arkadaşlar Nodus yüklü kaldı ama hile yapmıyoruz. Yani sadece isimler gözüküyor gördüğünüz gibi. Özür dileriz bunun için. Nodus'u en son tanıtmıştım da ondan. Yani ama hileyi sevmem. Sadece sizin için Nodus'u tanıttım.
Boş boş.
Seni başka bir sandım. Abi yenildik tamam ya. Belli. Gel. Gel abi gel. Ne biçim bir harita burası ya?
Ne bit.
Ne biçim. Ne biçim işte. Her neyse. Geliyor musun? Aha dışarı çıktık.
Evet, bir ev buldum.
Dışarı çık. İsmi görüyor musun? Yukarıda adam var. Ama chest de var. Chest açtı şerefsiz. Iron Sword çıktı.
Aşkı da.
Naber? Gel.
Oo, oo.
Şerefsiz ya, benim değil.
Ne kılıç çıktı adam?
Altın Sword'muş. Öyle gözüküyor. Kapa çeneni. İnşallah on dakikayı sığdırabiliriz ki olacak galiba. Aha chest. Oha Stone Sword.
İki tane mi?
Evet gel. Şansımız işte arkadaşlar. Gel oradan parkur yap. Adam mı geldi?
Evet. Ben döverim adamı.
Ne var?
Öl.
Zırhı?
Hayır.
Yalnız bir şey bana ver. Aa, sadece bana üstlük versen yeter, gel. O üstlüğü at.
Dur sana üstlük ve pantolon vereceğim.
At.
Al. Al. Yok mu? Gelmedi.
Almadı.
Gelmedi.
Gelmedi.
Ben attım.
Of neyse. Galiba e, A takılıyoruz sildi.
Al.
Yemek var mı? Benim de ekmeğim var.
Yenemeyeceğiz dediğim şeyi çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Gel şu dağa tırmanalım orada. Aha adam. O adamı öldürelim de. İki kişi alırız oğlum ya. Iron Sword olsa bile. Aha elma la. Yere elma düşmüş. Hem de üç tane.
Wow.
Tırman.
Ben şunun şey yok. Sıkılıyorum.
Birisi çıkmış galiba buraya.
Aha ismini görüyorum.
Sen aşağıya kontrol et. Aha Stone Sword iki tane. Gerçi evet. Ayakkabı da çıktı bir tane. Aşağıda bir şey. Bir adam görüyorum Iron Sword'lu. Buraya doğru geliyor.
Gelsinler.
Şu aşağıda bir chest gördüm. Aşağıya doğru atla. Yani in.
Şuraya bir adam gördüm ben. Gidelim hadi ona. Ölmeyiz.
Aha! Altın. Altın mı daha güçlü stone mu stone?
Tamam.
Bekle beni bekle. Abi sen öyle mi dalacaksın adama ya? Saçmalama. Oha! Koçum benim. Bir tane daha Iron Sword var mı?
Sadece bir tane aynası var.
E, pantolonu bana ver bari. Birkaç şeyi bana ver. Sen Iron Sword'u alıyorsun.
Bir tane var.
Pantolon.
Al.
Tamam zaten sen Iron Sword'lusun. O seni benimki kadar korur. Hadi arkadaşlar bu sefer yenebiliriz. İnanıyoruz. Bir de dakika yenemeye inan bir de dakika inansın bize. on dakikayı geçsin. Yeter.
On dakikayı sığırsın. Kesin kazandık demiyorum. Ama kazandık.
Aha. Dur tanımıyordun iyi. De.
Aa ben bu haritada oynamıştım daha önce.
Ya abi. Benim yeni bir programa geçmem lazım. Beni koru. Çekil oğlum bir sulanma.
Yalnız kılıç çok hızlı kırıyor. Ha ben de. Ah,
Aha. Adam.
evet. Öldürelim ya.
Iron Sword'lu mu? Acaba?
Olsa bile yeniliyor.
Helal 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 helal. Helal. Aha.
Yani şey
Aa bu sende dursun ya. Al. Başka bana gelen. Kafalık var mı sende hiç? Kafa.
ee, yok.
İşte oğlum ya deri de olsa ya, olsun ver. Korur yine. Bir de yan yana duruyoruz da ben onun ekranını da görüyorum.
Birazcık şey kötü Boşaltayım.
Sen boşalt. Aha adam.
Ha, o çıkmış iki tane.
Adam.
Öldürürüz öldürürüz.
Allah Allah Allah.
Sen öldüremesen bile ben öldürürüm.
Teknede.
Sen öldüremesen bile ben öldürürüm.
Yok bende bende. Stone Sword aman. Tahta kılıçlı. En azından yemek güzel oldu. Aa, Wooden Sword'a enchant basmış.
Wow. Aynen.
Ha ben de bir level'ım la, ben de basayım.
Bunlar da sana
Ne basmış? Smite bir. Ne işe yarıyor? Smite bir.
ee, zombilere ve iskeletlere falan Sharpness gelirse daha iyi yani.
Hmm, bir şu. Sharpness.
Gelirse daha iyi.
Geldi. Çok ballıyız. Sharpness ne işe yarıyor onu da söyle.
Ee, her şeye çok fazla vuruyor. Ekstra hasar.
Güzel. Kesin yendik arkadaşlar bunu. Kesin. Ben çok iyi inanıyorum kendimize.
Bende bir, iki, üç, dört, beş, altı kutu zırh var. Sende?
Ee, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk.
Bende de.
Hadi hadi.
Tamam. Ya bari bir yere atsaydık. Boş kutu. Atıyorum o zaman.
Abi dakikaya sığmayacak. Hayır ya, dakikaya sığmayacak hadi. Dakika sığmayacak.
yedi dakika.
Ve güzel ya. Sharpness çıktı. İyi oldu bu. Yok ya, ne öleceğim. O kadar bebek oynayacağım, öleceğim. Tavuk sana vurmuyorum. Aha. Şimşek. Hayır. Oraya gösterdi, gördüm. Oyunda kaç kişi kaldı söyler misin? Ben şimdi kodunu yazmaya üşendim. Aha adam adam adam.
Ee, bir, üç.
Üç kişi mi? İşte o adamı gördüm. Tahta swordlu.
Nasıl kaldıysa sonra ona da
Tamam ben de.
ben alayım bak lütfen.
Abi ben de.
İyi madem sen al. Oha! Sen hayvani zırh almışsın. Ya ben de aldım. Hayvan zırhı.
Arkadaşlar hemen bitirelim, çabuk gel. V S başladı. sekiz dakika. Gerçek V S bak.
Ben bilmiyorum.
Ee, kim yendi? Stone Sword arkadaşlar, ben yendim. Ee, bizi izleme izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Yendik.